Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Monster Demon'un üçüncü bölümünü çekiyoruz.
Hı.
Ahmet Hasan merhaba de izleyicilere.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Evet, bakalım Ahmet Hasan nasıl bir giriş yapacak? Vur çatlasın, pat oynasın Ahmet. Bak şu gözünden, evet, şu gözünden lazer atıyor Ahmet.
Allah'sın.
Oo. Üf.
Kulüp diye.
Kırıldıkça kırılıyor mübarek. Çok güzel. Bak füze de şey de atıyor, bomba atıyor. Üf. Çok güzel.
Dur.
Acaba alttaki kırmızılara vurunca bomba gibi patlıyor mu ya?
Dur. Daha güçlü araba alalım. O da, da bir yavaş duruyor. Da
Hoca hiç de yavaş gitmiyor. Boğazına vuruyorsun. Daha ne istiyorsun sen abi? Gözüne vurmak mı istiyorsun?
Bu aynı düşüyor.
Aha. Aha, parçaladı orayı.
Oho. Bir de.
Bu da şey gibi. Ne sizi döverim lan. Onun gibi hareket ediyor değil mi abi?
Şimdi
Çok güzel.
kedi, kedi bunu döver misin?
Bizim kedi bunu döver lan. Tamam, devam et Ahmet.
Sen bunu döver misin?
Onu da döverim ha. Hayırdır lan ha?
Aa!
Of.
Bak bomba!
Tamam, bomba da işte onlara değmek sıkıntı. Biz onlara vuran nasıl vuracağız? Onlara direkt kafadan vurmak lazım herhalde.
Bak araba var bir şey.
Ahmet tırını geliştirebilir misin? Neyse bunu çarp tabii. Tırı geliştirelim. Allah bizim arabayı yamulttu lan.
Kaç duydum?
Tırı, tırı al Ahmet, tırı.
Yani. E almış. Heh.
Hı. Bas. Ulan bir tane kaldı Ahmet. O, basamazsın.
Ay yeni araba gelecek.
Yeni araba gelmeyecek. Bu gelişiyor. Böyle bir şeyleri artıyor. Bizim arabayı yamulttu lan. Aha. Olsun, gene güzel, gene güzel. Bak kollarına çalış istersen. Şu sağ, sağ kolu çok güzel vuruldu. Şu kolu var ya. Bak oradan da zaten bomba atıyor.
Ya, ölmüyor lan bu. Bu
Bak sen şu kolunu kopart Ahmet.
sağ mı?
Evet, bu taraftaki kolunu kopart.
Dur.
O. Bak orada bağ-, bağlantı yerini koparsan aslında daha iyi. Hadi bakalım Ahmet. Geliyor Ahmet Hasan. Güzel vurdun. Ama aşağı anlamsız yerlere vuruyorsun. Oğlum sen niye oraya vuruyorsun? Sana diyorum buraya vur.
Ama
Sen yanlış yere vuruyorsun.
Hı? Orayı vur, orası bağlantı işte. Orayı kopart zaten, üstlere vurmana göre gerek yok.
Ne?
Lan var ya Ahmet, iki dakikalık dakika. Aha araba gelişiyor. Oo.
Aa. Yine adam.
Ne oldu lan? Yine aynısı oldu. <laughs> Bak biraz daha üstü değişti sanki.
Yok.
Değil mi?
Bak bu daha büyüdü. Aha. Çok güzel.
İşte bu.
Uh.
Uf.
Sen bunu.
Versene biraz da ben vurayım ya. Sana dediğim yere hiç vurmuyorsun. Bakalım ben vurabilecek miyim?
Araba büyüdü ha.
Heh. Bak sana burayı diyordum ya. Oh be.
Oy.
Lan ben tek attım lan. İki saattir bir kolu kopartamadın ya. Bakalım diğer kolu da kopartabilecek miyim?
Oh, koyuyoruz zaten. Uh. Koyuyor.
Tek atabiliyor muyuz lan acaba? Hadi be. Hadi be kardeşim, bir tek atalım be.
Suyu koyu buna.
Evet. Orası sol kolu. Kadın. Of. Çok güzel vurdum. Kol da koptu Ahmet. Kolsuz kaldı.
Düzsüz. Düz.
Evet.
Düz. Güçlü araba.
Güçlü araba değil mi?
Hı. Bu büyümüş da.
Bak bu arabayı daha çok geliştirebiliyorsun Ahmet burada. Bakalım nasıl gözükecek. Şu kara panteri bir yenebilsek. Bak bu da güçlü de vurmaya başladı ha.
<laughs> Kolu yok.
Evet, kolları yok. Artık kollarını sallayamıyor.
Bak.
Çok güzel yere vurdum be.
Kafası sağlıyor ama.
Kafasını sallasın.
Onun dışında vuralım.
Gözünden bu araba gözüne kadar gitmiyor ki. Baksana bu araba buraya kadar gidebiliyor.
Ama esla araba. Onlar gider şimdi.
Tamam, alalım hızlı arabayı ha. Alalım hızlı arabayı.
One, one, weenie.
Two. One, two, three, four.
Üf.
Adam yok etti be kardeşim be. Helal olsun be.
Oh, şu yukarı.
Oğlum bir koyduk bir koyduk ha. Uhuhuhuhu. Lan biz niye tır kullanıyormuşuz ki? De dedirtir ama bu araba değil mi Ahmet?
Evet. Onu, onu duvar ha.
Onu döverim lan diye böyle.
Dur.
Üf, aha kafa gitti ve öldü öldü.
Kafa öldü. Öldü vallahi. Çemenisinde öldü. Yaşçı.
Evet bakalım ne geliyor.
Ne diyor?
Civciv.
Çocuğu.
Ördek.
<laughs> Evet.
Civcik ördek yavrusu.
Bak düştük.
Evet, gözlüklü. Of, tam da ağzına vurduk.
Sana.
Az düşlük de bu.
Gözünü uçmuyor herhalde. Şu ağzını yok edici gözüne de vurdu. Ne güzel. Daha, daha güzel oldu lan.
Al düşlük koptu.
Ama bak gözünde şurada ışığı var lan. Ha kopmuş değil mi? <laughs> Ben de kafada. Allah. Ben de gözünün ışığı zannediyorum. Aha gözlüğe koyduk. Ha aha. Aa beyninden çıktım lan.
Kafa. Bini yuvarlak bini.
Yuvarlak beyni. Hop. Oo, gözlüğüm bir tarafa gitti. Hala beynini yarıyorum ha. Of. Hop. <laughs>
Dizi yok oldu.
Evet.
Bayu yakın. Bayu.
Bakalım oralara nasıl ineceğiz bu arabayla acaba? Çok merak ediyorum.
Araba nerede?
Bak şöyle yapalım.
Öyle kulsün bir baş başka ne dersin?
Bırakalım. Oha. Oha bayağı vurduk lan.
Bayonu bak. Bayu yakanıyor.
Evet yıkanıyor çünkü o ördek Ahmet.
Evet. Neden ördek yakanıyor?
Yıkanma ihtiyacı duymuş demek ki. Yıkanabilir yani. Ya biraz da Aa tırı geliştirelim mi? İki yıldız tırımız oldu oğlum. Sen ne diyorsun be? Sen ne diyorsun be abi? Ne yapalım be abla? Bak ne kadar geliştirdik gördün mü?
Şimdi ıslı.
Şurasına çok güzel.
Kalbi, kalbi gitti lan bunun. Kalbi yok.
Bak bak bak. Aa küveti de kırdık Ahmet.
Köy.
Al bakalım Ahmet.
Şunu, şunu düşür.
Evet.
Al. İyi.
Aferin. Aha.
Aha sab sabun kırdım.
Sabunu mu kırdın?
Evet. Gel. Ay yine kırdım.
Hiç kırmadı lan. Oha, oho, kafa gitti. Bum bum bum. Çok güzel. Çok hızlı gidiyorsun.
Sabun vurayım.
İyi tuttu yana. Çok güzel. Oğlum bu bu bizim araba arka arka giderken kırıyor lan.
Bak bir
Önün giderken fazla kıramıyor. Ahmet arabayı geliştirir. Tamam. Çünkü artık bağlı istiyor biraz daha. Öf.
kafası yok.
Kafası yok.
Kafası
Kafası yeni gitti.
Evet.
Oğlum şu arkadaki kuyruğu değil mi onun? Şu kuyruğuna vursana, piramit gibi duruyor ya. Hadi bakalım. Ördeğin canı çok az kaldı Ahmet. Senin o kurşunların bizi işler mi? Oha. <laughs> Ne yaptın lan? Şuradaki... Oğlum. Çok hızlı gidiyor.
Ay.
Ver.
Az çinli kaldı burada.
Evet az canı kaldı. Bu ördeği bitirelim. Hadi bakalım.
Ne der çok iyi?
Bilmiyorum ki. Nereden bileyim ben? Of. Aa, çok kötü vurduk ya.
Keşke başka araba alsaydım.
İşte başka araba gelmiyor Ahmet. Ne yapalım? Hı, ne kadar az vurmaya başladık ya. Dur arabayı geliştirelim. Oha adam benim olduğum yere füze atıyor lan. Allah sana. Ha güzel güzel işte bu öldü Ahmet, öldü.
Bayım da öldü. Ay sabun.
Evet sabun. Ne gelecek? Aha Gandalf geldi.
Oha. Evet.
Büyücü Gandalf geliyor. Bize büyü yapıyor ama bize işlemiyor.
Ay kanı bari var.
Evet karnı mavi Gandalf'ın.
Dur. Araba yüzlü.
O Gandalf'sa biz de Sauron'uz ulan diyerek sol cenahına. <laughs> Oha oha. Aa, ulan adamı görüyor musun? Bak adam o kadar zeki ki bastonunu çekiyor ki bastonu kırılmasın. Ama ben o kolu kırmasını da bilirim kardeş. Oğlum bu koluna yetişemiyor lan. Ahmet o sakalına vuralım mı onu? Sakalına vuramadık Ahmet.
Ah!
Oho ho ho ho.
Vursa vur.
Evet biraz vura- vurmuşuz.
Bas, baston kırsana lan.
Ey Gandalf. Sen mi büyüksün yoksa Mordor mu? Allah.
Ben, ben, ben baston kırayım mı?
Kır bakalım. Oğlum bu araba bastonu kıracaktım ki adamın göbeğine girdi.
Şey, bak.
Adam hala bastonunu sallıyor ya. Oğlum adamın göbeğini kırdı Ahmet, şu Gandalf'ı öldürelim ya. Aha aferin lan, baston gitti.
Baston.
Artık elinde çubuk tutuyor.
Açtık. Ay.
Oğlum bence böyle daha pratik oldu. Ne gerek var o kadar büyük bastona?
Yüzüne de bir derdim lan.
Değil mi Ahmet? Ne gerek var o kadar büyük bastona? Küçükle böyle sallıyor işte.
Başka araba istiyorum ben. Bu şunu istiyorum daha hızlı.
Hadi bakalım.
Yok. Hadi bakalım yüzü. Ne? Dördüncü.
Yok Ahmet lan.
Oha!
Oha.
Adamın ciğerini söktüm be. Hala füze atıyor ya. Büyü yapıyor, büyü büyü.
Şuraya.
Aha. Adamın kolu gitti lan.
<laughs> İşte işte üçü kalem oldu.
Ey Gandalf, hangi kolla büyü yapacaksın acaba? Çok güzel Ahmet, bak orasını da kopartırsan tahminimce canının yüzde doksanı gidiyor.
<laughs> Yüzü. Yüz.
Adam bize çok sinirlendi.
Hop.
Hop. Oha.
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 Koptu. Ağlıyor şu anda.
Aha kafa gitti lan.
Kafa. Öldü. Uyuyorsun da. Şöyle.
Oğlum bu araba harbiden çok iyi ya. Çünkü Monster Demon arabası, kendi orijinal arabası bu.
Oy.
İlk verdiği araba bu Ahmet. O yüzden bu kadar sağlam bir araba. Monster Demons. Lan kırılmadı lan. Aha kırıldı.
Kıldı. Geldi sesi mi vuracağız bunu?
Demek yanlış hesaplamışım. yüzde doksan değil yüzde sekseni gidiyormuş. Çok az bir vurdu. Çok az vurdun Ahmet. Ver Ahmet, biraz da ben vurayım.
Karnı sağlanıyor.
Yalnız iki bin, iki bin bir yılına gelmişiz. Baksana paramıza. Bakalım şunu geliştirelim. Hızını artıralım. Daha hızlı gitsin.
Üf.
Ohohoho. Çok güzel. Oğlum nasıl bu hareket ediyor ya? Adamın beli hala hareket ediyor ya. Ulan Gandalf ne büyücüsün be. Al lan sana. Anam bizim arabayı orada kaldı. Al lan sana. İşte bu be. Ama ölmedi.
Ay. Ah.
Aha.
Aha.
Ah be.
Abi. Ee, Beni ölseydi keşke.
Ölecek inşallah. Öldü mü? Ölmedi.
Abi bize az canı.
Öldü öldü. Bak bu, bu sefer öldü. Lan niye canı gitmiyor bunun? Sence niye canı gitmiyor Ahmet?
Çünkü daha sert. A ağlıyor.
Ağlıyor mu?
Çok
Aha öldü bu sefer. Çak. İşte bu.
öldü ya. Sonunda.
Bakalım ne geliyor Ahmet.
Ne diyor? Oha!
Bu ne lan böyle?
Oha! Bu oyun işte.
Bu ne oğlum?
Bu ne? Üf.
Oha!
O ne lan?
Şuna bak.
Galiba böyle bir şey görüyorum.
Bu ne eğleniyor lan? <laughs> Baba. De onu eğleniyor lan bu.
Hmm. Bakalım. Bak. Onu patates mi atıyor? Ne atıyor lan bunlar? Allah sana. Allah bir yerine vurduk ama görmüyoruz ya.
Daha güçlü araba. Şey. Bunu
Güzel vurduk, güzel. Oraya çarpmamız aslında daha iyi oldu biliyor musun?
Aha.
Hop. Güzel vurduk. Allah öyle vuruyoruz Ahmet. Nereye, nereye vurduğumuzu bilmiyoruz ha. Bak adamın elini kopartmışız.
Çocuk. Adam. Kız. Da. Ay.
Çocuk adam kız. Çocuk adam.
Kıldın onu. Kafasında kişiler
Kafasını uçabiliyor muyuz acaba? Bir bakalım diğer arabayı bir alalım. Bunun kafasını uçabiliyor muyuz?
kafa. Kafa bana ver. Ne?
Bak en azından üstteki çimeni kırdık.
O şimdi kafa yetinleşiriz. Oha!
Şu üstteki çimenleri kıralım, yolumuzu açalım Ahmet.
O vur.
Oh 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 çok güzel düştük. Düşerken bile hasar veriyoruz be.
Asal bu lan. Bu çiçek.
Aha.
Aha.
Aha. Kafalarını açtık. Üç kafaları. Şimdi üç kafalar yapacağız. Allah kahretsin ya. Ama adam tam yolumun üzerine şey koydu Ahmet. Bariyer koydu bak. Bak gene koyuyor ya. Koyma lan kardeş. Nereye vurduk lan biz?
Ben buyum.
Aha. Aha. Lan baya, lan düşerken her tarafı kırdık ha. <laughs> Güzel. Hadi bakalım Ahmet ne yapacak?
Ne?
Ahmet sen bu üçünü daha önce gördün mü?
Hı hı.
Hangi oyunda gördün?
Başka oyunda.
Başka oyunda mı gördün?
Şaka görmedim.
Görmedim. <laughs> Tamam niye kandırayım beni? <laughs>
Yanlış yanlış.
Tamam bu zaten bunda var.
Ya.
Of işte bu.
Ağzını
Ağzını burnunu kırarım senin.
Bini kadar.
Dedikleri bu olsa gerek. Ulan orada bir yere çarpıyor ama onu ben de anlayamadım. Ama bak toprağı da kırdın ha. Saksıyı kırdın Ahmet.
Ağzına ku.
Hı.
<laughs> Öpüşüyorlar.
Lan öyle deme.
Bu ne?
Bas gaza bas bas.
Ay yok alaya.
Ne duruyorsun? Kafa kırsana. Vay vay kafa kırsana. Vay bakayım biraz da ben kafa kırayım. Ay senin ben yapacağın şey ya. Ben nereye gittim lan? yirmiye gittim lan ben.
Kan, kanı suyu, kanı yeşil.
Evet. Diğerinde kanı mavi. Yo, diğerinin kanı da yeşil. Hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Lan bir yerleri kır lan kardeş. Lan bize köfte atma lan. Köfte hor. Of. Bizim arabaya fena vurdu. Yok şu kenarı da kırmamız lazım ya. Hadi bakalım. Çok güzel vurmadık mı lan?
Yani biraz öyle.
Biraz mı?
Hı hı.
Lan bak hala oraya çarpıyoruz ya. Şimdi nasıl kırdık? Oha öldüler lan.
Biraz çok oldu ölmedi.
O da öldü oğlum, hepsi öldü.
Ne dercek? Oha!
Oo.
Ağaç! Ağaç işte. Kan.
Allah lan bunlar ne lan?
Kan yeşilmiş. Yüzüne çok korkunç.
Oğlum ağacın ağaç şey gitti lan, ayağa gitti.
A, a, ağaç döver misin bunu?
Ağacı döverim lan, ağaç kim?
Hepsi döver.
Oh oh oh. Oh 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 çok güzel. Aa diğer aya da gitti. Aha dikenler çıkarttı. Öyle dur lan.
Evet. Daha öyle doyas, doysaydı da bekle bekle bekliyordu.
Ahmet üç bin liramız oldu lan.
Kula kes. Kul. Kulu zaten kesiliyor.
Kesilmedi. Aa, diğer ayağa da gitti. Yani bu ayağa gitti. Aslında bunu da burasını kesebiliriz ha. Ama bence kolunu keselim değil mi?
Hı hı.
Oho, ulan yirmi açtım. Bak bu araba böyle oluyormuş.
Evet. <gasps> Daha büyüdü. Kocaman oldu araba.
Hı, hı. Evet. Bak bak diken çıkartıyor bak.
Dedi.
Aa, bu araba hiç uçmuyor gitmiyor lan.
Ha, bu kesmiyor.
Aynen bu gitmiyor. Diğer arabayı almamız lazım.
Alsak.
Ne alsak? İki tane arabamız var zaten. Al. Hadi bakalım onun kollarını kes.
Oh. Oha.
Parmağını kes.
<laughs> Ama şu iki.
Evet.
Ne? Öyle. Bak bunu ağzını kırın bir de.
İşte ağzına yetişemiyoruz Ahmet. Ağzına yetişebilsek ağzını kırarız onu.
Şu. Bu da sağ. Hadi şurada sol. Şurada sağ.
O orası sağ. Burası da sol. Hadi hadi.
Tabii.
Öf, kral çok güzel hareket yaptı ama yetmedi. Hadi, hadi. Oğlum bu, bu yaratık da ölmüyor lan. Bu da şey çıktı ha. Ahmet çok güzel vurdum Ahmet.
Hmm.
Oho, öldü lan.
Ağzı gitti.
Evet. Evet Ahmet, bu videoyu da burada bitirelim.
Ne gerçek?
Tamam.
Hmm.
Bakalım ne gelecekmiş. Hey, çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi değişik çok iyi.
Evet, Chucky'de bir sonraki bölüme şey yapalım Ahmet. Tamam.
Çok, çok iyi.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki bölümde. Hadi bak Ahmet, bay bay de arkadaşlara.
Bye bye.